Trabzon bölgemiz olarak 4 tane il sorumlu olarak bize bağlı. Tabi burada sadece biz ormanlık alanlardan değil yani baktığınız zaman ama ana görevimiz tabii ormanların korunması, geliştirilmesi, işletilmesi görevlerini yürütüyoruz. Bunun dışında diğer işlerin ihtiyaç olduğu durumda da her an destek vermeye çalışıyoruz. Biz genel müdür olarak bu yıl özellikle bu afat Faaliyetleri kapsamında çalışmaları yapabilmek için Genel Müdürlüğümüzde bir Orkut timi adı altında her bölgemde birerden timler kurulmasını istemişti. Biz de Trabzon olarak kuruluşumuzu yaptık. Arkadaşların eğitimlerini verdik. Herhangi bir olay yaşandığı anda veya bizim ihtiyacımız olduğu anda bu arkadaşlar da bu aldıkları eğitimden beraber artık bu sahaya çıkabilecek duruma geldiler. Şimdi doğal afetlere baktığımız zaman yöremize de birçoğu yaşayabiliyoruz yani. Bunların başında sel ve heyelanlar geliyor. Yöremiz Karadeniz bölgesi özellikle ilkbahar ve yaz aylarındaki yağışlarda sık sık sel ve heyelan taşkınları yaşıyoruz. Bu kışta geçen yazdan beraber yağışlı bir sezon geçirdik. Özellikle kar yağışı fazla oldu. Bu kış, bu ilkbahar ve yaz sezonunda da muhtemelen bu tür sel ve heyelan taşkınları yaşama ihtimalimiz yüksek gözüküyor. Tabii yöremiz coğrafi yapıdan dolayı da buna müsait olarak arazi yapısına sahip. İnşallah sezonda çok bir sıkıntı yaşamadan sezonu tamamlarız. Ancak son yıllardaki heyelanların artışlarından sonra biz de artık DSİ'nin çalıştığı ana dereler kısmında dışında kalan kısımlarda ve yan derelerde biz de artık Çölleşme Erozyonu Genel Müdürlüğü'nün yaptığı projeleri uygulamaya başladık. İhtiyacı orada biz de projeler yapabiliyoruz. Daha çok biz buralarda harçlı istas sekileri, çelik moloz bariyerleri, gabyon eşik duvar gibi sanat yapıları yapmaya biz de başladık. Tabii afet sonuçta baktığı zaman tüm ülkeyi ilgilendiren yaşanan olaylar olduğu için biz de kurum olarak buradaki afet yaşandığı anlarda destek mahiyetinde üzerimize düşen görevi yapmaya çalışıyoruz. Özellikle kendi yöremizdeki afetlerdeki artık biliyorsunuz afet koordinasyon merkezleri bünyesi çatısı altında zaten herhangi bir afet durumunda bütün kurumların görevleri belli. Biz de buraya destek veriyoruz. Gerek araç olarak gerekse personel olarak imkanlarımız ölçüsünde destek vermeye çalışıyoruz. Geçen yıl ve önceki yıl yöremizde birçok afet yaşandı. Özellikle sel ve taşkınlar yaşandı. Önceki yıl Giresun'da, geçen yıl Artvin'de, daha sonrasındaki Kastamonu ve Sinop'ta yaşanan sel ve taşkınlara biz öncelikle araç gereç olarak takviye verdik. Daha sonra personel olarak bunlara katkılar sağladık.
Baktığımız zaman da biz Haçlı İşlak 8'i, Çelik Moloz Bariyeri, Gabion Eşik Duvar gibi 49 tane faaliyetimizi tamamladık. Geçen seneki selde de bunların bir kısmında da biz sonuçlarını da gördük. Yani baktığımız zaman üst havzalardan gelen birçok rusubatın bu projelerdeki yaptığımız testler tarafından tutulduğunu gördük yani. Zaten amaç da üst havzalardaki rusubatın selle beraber aşağılara taşınmasını engellemek ve aşağıda verecek zararları minimuma düşürmek için bunlar yapılıyor. Biz de plan çerçevesinde 49 tane tesisimizi yaptık, bitirdik. Bu yılda yine Rize'de Andon Vadisi'nde bir projemiz var. Burada da yine 4 tane Haçlı İslah 8'i projesi yapacağız. İhale sürecini devam ediyor şu anda. Geçen yazdan, Temmuz'dan beraber yağışlı bir sezon geçirdik biz. Özellikle kışın da son yılların en yüksek kar yağışı yöremizde gözüktü. Üst kesimlerde kar, yeterli miktarda kar kütleleri var. Havaların ısınmasından beraber erimeye başladı. Ve artık biliyorsunuz bahar yağmurları dediğim Nisan yağmurları da başladı bir şekilde. Bu şekilde hızlı bir şekilde erime imkanı da olacaktır. Ama yağışlardan ziyade kar kütlesinin olması eriyen kar suları toprak tarafından daha rahat bir şekilde emilimi sağlanıyor. Ve bu da daha çok heyelanlara sebep olabilir. Çünkü toprak su miktarına doyduğu zaman özellikle geçimli topraklarda çok sıkıntı yaşanmıyor ama ağır topraklarda, kirli toprakların olduğu topraklardaki su oranı arttığı zaman buralarda sel ve heyelanlar ve yamaçlarda kopmalar olabiliyor yani. Bunun için bu yönde de beklentiler bu sene olma ihtimali yüksek. Hatta kısmi alanlarda bakıldığı zaman da ufak tefek bu tür sıkıntılar yaşanmaya başladı karların erimesinden beraber. Bizdeki şu anda bize ulaşan ve bizim müdahale etmemiz gerekecek olaylar bizim bünyemize daha şu anda ulaşmadı ama ufak tefek olaylarda gerek desteği gerekse belediyeler zaten anında müdahale ediyorlar. Daha büyük çaplı bir olay olduğu zaman da biz de tabii destek vermeye her zaman hazırız zaten. Bizim vatandaşların isteğimiz artık heyelan olacak mıntıkalar da vatandaşların özellikle dere yataklarında veya heyelanlı, yüksek meyilli veya toprak kütlesinin kopma ihtimali olan mıntıkalarda yaşayan vatandaşlarımızın daha dikkatli olmaları. Çünkü sık sık artık gerek meteorolojinin gerek AFAD tarafından gerek valilik tarafından uyarılar veriliyor yani. Bu uyarıları dikkate almalarını istiyoruz. Böyle bir ikaz geldiği zaman da dikkatli olmalarını ve verilen uyarılara uymalarını istiyoruz.